Monu, bu Bay Dalmia'nın düğmesi.
Savi. Bu herkesin olabilir Savi. Tamam gel, gel tamam soralım, hadi gel.
Ben sorarım. Bayım, dün çay içmek için bir adam geldi mi? Adı Nityam Dalmia.
Biz saatte 88 bardak çay yapıyoruz ve 20 saatte 1760 bardak. Bir dahakine isim, adres ve imzaları toplayacağız. Çay istiyorsanız söyleyin.
Onun hakkında daha fazla bilgi vereyim. O uzun boylu ve belki dün gece saat 2 civarlarında çay içmeye gelmiştir.
Aa, yeterli değil. Daha fazlası gerek. Bayan, burada hep erkekler olur. O saatte kadınlar çok nadir gelirler. Hatırlamam mümkün değil. Siz...
Bir dakika, bir dakika, bir dakika ben söyleyeyim, tamam mı?
Ama...
Boyu yaklaşık 1.80 üzeri, siyah saçlı ve iri iri gözleri var. Baktığında zengin görünümlü, yani kasıntı biri diyebiliriz. Yüzünde her zaman çok sinirliymiş gibi çatık bir ifade olur. Ve bir de öyle bir tavrı vardır ki sana işini öğretecekmiş gibi. O dün ne giyiyordu? Aha, hatırladım.
Ne?
Tamamen siyah giyinmişti. Siyah gömlek, siyah takım, siyah pantolon, siyah kalp, her şey siyah işte.
Monu, onun hakkında hiçbir şey bulamadık ve sen hala şaka yapıyorsun.
Ben gerçekleri
Bunun bir
Evet,
söylüyorum, şaka
şaka olmadığını anlayamadın mı?
buraya geldi.
yapmıyorum.
Tarif ettiğiniz biri geldi. Çay istedi ve karşılığında çok para verdi.
Ne? Geldi mi? Peki saat kaçtı?
Sabah 4.30'tu. Bahşişini asla unutmayacağım.
Monu, sen misin?
Her seferinde nasıl tanıyorsun?
Hey, Monu. Benim Bittu'yu geride bırakmam gerekiyordu. Çünkü ben hep içinde sen olan bir hayat hayal ettim. Çatri prasadımı alıp zaman kaybetmeden sana gelmem gerekiyordu. Tam hızda.
Savi ve Manav birbirlerine çok yakınlar. Bize göre ileride bir gün Savi ve Manav kesinlikle evlenecekti. Bugün Savi ve Manav'ın düğünü olabilirdi. Onlar birbirlerine çok yakınlar. Savi ve Manav kesinlikle evleneceklerdi.
Gelip bizden çay istedi ve ona çay yaptım.
Bu olmaz. Başka çay ver.
Bekleyin, hazırlıyorum. Buyurun. Özel bir şey istedi. Bu olmaz dedi. Ve sonra burada, burada, burada durdu. Şunu söyledi. İzniniz olursa kendi çayımı kendim yapayım. Benim çayımın lezzetini kimse tutturamaz.
Bunu duyunca kalbi çok kırıldı.
Ya sonra?
Biz de istemeden kabul ettik. Hayatımızda ilk defa bir başkası kazanımıza dokundu.
Burada çay mı yaptı? Ben size nasıl çay yaptığını anlatacağım. Yanlışsa söyleyin. Önce bir maşrapa alıp üzerine 10 mililitre su ekliyor. Sonra 35 mililitre süt. Ne sıcak ne soğuk. Sonra da 4-5 dakika kaynatıyor. En fazla 5 dakika sürüyor. En sonda yapraklar. Evet. Hayır. Evet. Bu kaşıkla. O bu kaşıkla 2 kaşık çay ekliyor. 3 tane de kakule. Sonra da 4 defa çaya zencefil rendeliyor. 30 saniye. 30 saniyede bir yüksek ateş, kısık ateş. Yüksek ateş, kısık ateş. Çayın iyice demlenmesini sağlıyor. Bundan sonra yine bu kaşığı alıyor ve tencereye yarım kaşık daha çay ekliyor. 2 dakika daha kaynatıyor. Sonra altını kapatıp çayı 3 dakika dinlendiriyor. Ve sonra da size şunu söylüyor. Bay Dalmia'nın mükemmel çayı.
Mükemmel.
Evet, evet.
Evet.
Aynı böyle yaptı ve sonra üçümüz birlikte içtik. Çay o kadar güzeldi ki menümüze farklı bir isimle onu ekledik. Mükemmel çay. Bakın orada yazıyor.
İşte bu.
Bu onun çayı. Bu onun mükemmel çayı. O dün buradaymış. O buradaymış, buraya gelmiş.
Evet.
İnanamıyorum.
Evet, doğru. O dün buradaymış. Sonra onlara mükemmel çay yapmış ama sonra ne oldu? Ha sonra?
Çay içer içmez birdenbire bir şeyin farkına varmış gibi gözlerini açıverdi. Bize bir sürü para verdi.
Sonra da gitti.
Sonra aniden yürürken kendi ayağına takılıp yere kapaklandı. Canı çok yanmış olmalı.
Ne? O yaralandı mı?
Hayır, hayır, yaralanmadı.
Yaralandı.
Yani çok fazla değil, biraz yaralandı.
Hey dinle, gerçekten yaralandı.
Hey bir dakika, sonra ne oldu?
Müşterilerimiz vardı, biz ilgilenemedik. Birkaç köylü gelip onu götürdü buradan.
Hangi köy, kim götürdü?
Nereye götürdüler?
Şu tarafa götürdüler, oraya.
Monu? Bir şey buldun mu?
Hayır.
Şimdi ne yapacağız? Hiçbir yerde yok.
Savi dinle. Sabahtan beri bir şey yemedin, bari su iç.
Hayır, istemiyorum. Bay Dalmia'yı istiyorum. Eğer ona bir şey olursa kendimi ömür boyu affetmeyeceğim Monu.
Savi, neden böyle söylüyorsun? Senin hatan değil, kendini suçlama.
Benim değilse kimin suçu? Sen arkadaşımsın. Onunla kavga ettin. Senin yüzünden o kadar morali bozuldu ki sonra alıp başını bir yerlere gitti. Bak o şu anda hiçbir yerde yok. Nasıl bulayım onu? Onu bulamazsak ne yapacağım? Tanrım yardım et.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.